Efsane bir ev olacak. Ev daha bitmedi çünkü. Evi bitirmemiz lazım acilen. Acilen ev bitmesi lazım. Hızlıca evi bitireceğiz. Ev bitmeden önce biz birazcık odun kasmamız lazım. Kum bunlar. Azıcık odun kasalım. Hızlıca odunumuzu kastıktan sonra baltamızı yapıyoruz. Hızlıca kazmamızı yapalım. Dur, biz niye geçmedik ki şeye daha? Yeni sete bile geçmedik arkadaşlar. Yeni set dediğim şeye geçeceğiz. Taşa işte. Taş kazmaya geçmemiz lazım. Geçmedik daha taş devrine. Hani. Yemeğimizi de yiyelim. Yedik. <clears throat> Taş devrine geçiyoruz arkadaşlar. Hızlıca geçtikten sonra da iyi olacak. Hı hı. Hızlıca geçeceğiz. Geçmeden hemen şöyle yapacağız. Geçmemiz lazım. Hızlı böyle yapalım. Hadi bakalım. Hop hop. Devam ediyoruz. Harbiden çok iyi oldu ya. Hı hı. Harbiden iyi oldu. Devam edelim. Devam. Devam ediyoruz. Hızlıca. Devam ettikten sonra hızlıca devam ediyoruz. Hadi bakalım, devam edeceğiz hızlıca. Şu odunları kıralım da. Ee, dur yirmi dört tane kasmışım. Azıcık daha kasalım. Odun demişim. Taş kazacağız hızlıca. Kas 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 kas. Kırılacak. otuz tane kastık, tamam. Anca yeter. Büyük paraya da çıkarız iki üç blok. Tamam, çıktık. Evimizi de oraya yapalım. B yok galiba. B dedik. Aa, harita varmış böyle bir modda arkadaşlar. Aa, evim burada gözüküyor. Bir özellik varmış. Güzel. Hızlıca ne yapacağımızı da buldum. Taşla. Hı hı. Yemek pişirme makinesi yapalım. Yapmamıştık. Yaptık. Pişirelim yemeklerimizi şimdi. Fırınımızı yani. Hop. Fırınımızı yaptık. Şimdi odun da kasabilirim hızlıca. Hızlıca odunumuzu da kasalım.
Aynen, hızlıca odunlarımızı kasalım da. Devam ki. Hop, aldım. Odunlarımızı kasıyoruz hızlıca. Kastıktan sonra hop altmış tane kasmamız lazım odun da. Kırılacak. Aynen. Baltanın az kaldı kırılmasına. Hmm. altmış tane. Hızlıca topluyoruz. Hemen on sekiz tane ağaç var. Ekelim abi. Ek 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 ek. Şimdi bu arkadaşı vuramayacağım. Hemen bir eve gidelim, yatalım abi. altmış dört tane şey bulduk. Bir seviye olduk. Hızlıca uyuyalım. Hızlıca uyuyacağız. Hemen uyuduktan sonra odunlarımızı çevirelim. altmış tane çevirdik. Hemen yukarıya çıkıyoruz hızlıca. Evimizi yapmaya tabii ki de. Hemen evi yapacağız. Yapmadan önce tamam. Hata yapmadan hızlıca. Çok konuştuysam da kusura bakmayın. Kaç günden beri şu evle uğraştığım için. Efsane bir ev olacak. Ev çok iyi şu an. Hızlıca evimizi yapalım. Çatı tamam. Hı hı. Hemen devam.
Ev bayağı büyük olacak. Da daha bitmedi ev. Daha güzel oldu ama devam edeceğiz bu eve. Madene girelim önce. Girmeden önce yemeklerimiz pişti mi? Pişmiş. Hızlıca azıcık kömür yapalım. Kazma baltamızı yapalım. Hızlıca kazmamızı da yaparsak bir tık daha rahat olur. Şimdi hadi bakalım. Eve ışık koyalım. Ev daha bitmedi. Ama çok güzel olacak. Şimdi sekiz dakikadan beri ne yapıyorum ya? Madene gidelim. O madene gidemeyiz. Bugün o evi bitirmemiz lazım arkadaşlar. O yüzden o yüzden hızlıca, çok yavaş gelişiyoruz ama evi bugün büyük yapmak istediğim için, uyduruk evler istemediğim için Minecraft'ta. Hı hı. Aynen, şimdi hızlıca ya ev, ev yap evi, evi yapıyorum. Daha bitirmedim evi. Hızlıca hemen şunu şöyle yapalım. Hemen şuraya çıkacağız. Hemen şunu şöyle yaparsak hızlıca odunları çevirelim.
Tamam, ev bitti galiba ya. Sanırım bitirdik evi. Ev sanırım bitmedi. Şurası kalmış. Sanırım bitseydi dur. Burada da odun varmış. Hızlıca kıralım. Hızlıca odunları kıralım da. Hadi bakalım. Hadi aldık. Çok güzel oldu ya. Ev çok iyi. Şu an evi de hallettik. Şurayı da kıralım. Şurayı da tahta zeminde kapatacağız. Kürek lazım. Hızlıca kıralım. Kır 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 kır. Hadi bakalım. Tamam, bitti ev. Ev de çok güzel oldu yani. Hemen dokuz tane şeyimizi alalım. Azıcık daha pişireceğiz. Hızlıca dokuz tane. otuz altı tane yeter anca. Anca yeter. Şimdi hızlıca şunu şöyle yapalım. kırk tane var. Şimdi madeni ineceğiz arkadaşlar. Azıcık bugün biraz on beş dakika olsun video ya. Hı hı. Madeni iniyoruz. Tek tek karnımı doyurdum. Aa, kömür buldum. Bedava. Hı hı.
Hayır, suyun içindeyiz. Girmeseydim oraya da. Suyun içinde kalmayalım ya. Hı. Çıkalım da buradan. Suyun içinde kalmayalım. Suyun altında kalırsak sıkıntı. Hı hı. Bakalım eksi, şu an ellilerdeyiz. Her yerde su var şu an. Size bir şey bulamadık. Arkadaşlar kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evi yaptık. Diğer bölümde maden yapacağız. Haberiniz olsun. Bugün evle uğraştım bayağı. O yüzdendir. Ev böyle bir şey arkadaşlar. Daha düzenleyeceğiz evi. Tertemiz ev oldu arkadaşlar. Kanalımıza like atıp abone, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.